İnsan kendi iklimindeki gıdayı yemelidir. Yani eti farklıdır, efendim işte otu farklıdır. Bak ben şey söyleyeyim, yani Meraküm Yaylası'nda, Meraküm Dağı'na, üstünde uçak havaalanı da var zaten.
Hı hı. Nerede hocam o, ben bilmiyorum.
Yani Sivas Havaalanı'nın üzerinde bulunduğu dağ.
Hı. Dağın adı ne, ben vallahi bilmiyorum.
Meraküm.
Ha, bilmiyordum şimdi siz bilmiyorum.
Yani Meraküm Yaylası. Mesela o kadar çok bor var ki. Gidiyorsun onun, bor.
Bor mu?
Böyle cam gibi bir cam şey gibi enteresan.
Aha. Yok, bildiğimiz bor. Onu geçen şeyde gördüm. Ovit tünelinden geçerken gördüm.
Evet.
Orada çıkarıyorlarmış.
Yani mesela oradaki kekik. Hiç ummuyorsun. O keke öyle bir şey veriyor ki.
Hmm.
Yani hatta mesela <laughs> rüyama girmişti ya böyle bir kekik nasıl olur? Kekiği güneş görmeden yağ içinde tutarsan iç hastalıklar için son derece faydalıdır. Kekiği yağ, yani yağ, o şey zeytinyağını, kekik koyduğun zeytinyağını güneşte tutarsan o dış yaralar için çok faydalıdır.
Ha.
Yani enteresan bir kekiği var oranın.
Allah Allah. Yani oranın kekiği mi, kekiğin geneli mi hocam?
Kekiğin genel manada bu şey vardır ama oranın kekiği böyle çok hiç ummuyorsun.
Hı hı. Babaannem az önce onu söyleyecektim. Dağdan onu toplardı işte hocam. Dağın başından giderdik o çermiklerin arasından.
Evet.
Bilirdi o yerini nasıl biliyorduysa.
Evet.
Dağdan o kekiği toplardı yani.
Mantarı da çok güzeldir. Üf. Şimdi Haziran geliyor.
<laughs> Şimdi Sivas'tan bizi izleyenler zamanıysa toplayıp gönderecek.
Hazreti 15'in, Haziran'ın 15'inden itibaren şey oluyor. Ben hatta halde bir arkadaşımız vardı. Telefonunu da almıştı. Ona söylemiştim. Şey geldi mi? Mantar geldi abi derdi. <laughs> Çok güzel mantar geliyor. Gürlevik Dağı var. Oradan toplayıp getiriyorlar. Bilenler Topçam'dan getiriyorlar o şeyleri. Ben de hani ona ilgili oldum.
Hocam ağız tadı dediğimiz şey de bununla alakalı olabilir mi? Mesela şimdi size...
Ben babam ağız tadım, benim ağız tadımı Sivas oluşturmadık yani.
Yok hayır, siz dediniz hani herkesin yaşadığı, doğduğu yere göre şey olur diye.
Evet. Evet.
Mesela herkes her bölgede herkes başka bir şey yiyor ve yediği şey ona uygun oluyor.
Tabii. Mesela bize Ege tarafında böyle Uşak neydi orada ne var başka? Denizde.
Denizli, Ege, Uşak, ondan sonra yukarı doğru gidersek Kütahya var.
Oralarda yani mesela da çamların altında yetişen bir mantar türü var. Çama da benziyor.
Hı. Hı.
Ve bunu Türkiye yemiyor bile. O kadar kıymetli bir mantar.
Ha.
Olduğu gibi batıya gidiyor. Mesela Hakkari'nin şey altında yetişen, kar altında yetişen bir mantarı var. Yok öyle bir şey. Dünyanın en güzel lezzet eti halt etmiş.
Allah Allah.
Muhteşemdir. Şeyin altında, karın altından çıkıyor mantar ama çok aşırı derecede protein yüklü olduğu için hemen kurtlanıyor. Çıkar çıkmaz taze.
Hı.
Yani en fazla İstanbul'a getirecekseniz onu buz şey içerisinde getirmeniz lazım veya
Yani hızlı tüketilecek bir şey yani.
hazır tüketilecek bir şey. Zaten kıymetli olan şeyler böyledir. Kıymetli olan bir şey saklayamazsın. Hemen tüketmen lazım. O mevkiye tüketmezsin.
O zaman ha, buyurun.
Bizim Gaziantep'lerin bir şeyi vardır. Biraz da şey yaparlar. Aynı tabi diye bir marka var. Yani şey gibi oluyor.
Bir gün yalvar yakar ya dedim, benim hanım dedim bu sizin şöbiyeti seviyor. Biraz götüreceğim İstanbul'a, hem sana veremeyiz bunu. Dedi bu, yani bunu taze yemen lazım. Burada otur ye, istediğin kadar ye.
He.
Dedi sen şimdi götüreceksin, 7-8 saat sürecek dedi. Alacaksın yolda dedi. Bunun tadı bozulur ağam dedi. Ben bunu vermem sana.
Şanımıza yarışmaz ha.
Ha, şanımıza yakışmaz. <laughs> Ondan sonra yani kıymetli şeyler şana yakışmıyor.
<laughs>
Bizde kabarcık diye bir üzüm vardı. Dillere destan bir üzüm, yuvarlak.
Şeyde, Antep'te mi hocam?
Evet.
Sizin orada. Ha?
Şimdi geçen gittim. Kimse onu yapmıyor. Çünkü dayanmıyor. 8 saat falandır onun ömrü. Herkes kendi yiyeceği kadar tiyek bırakmış.
Hmm.
Şey değil. Yani bu normalde ticari değil. Yani ticari olamıyor. Yani bunu kopardığını taze, öyle bir koku, öyle bir raya, öyle bir lezzet yok.
O zaman bunları yemek için oralara gideceksiniz yani.
Ama 8 saat. Ha işte dediğim bak, coğrafi şeyli işaretli yemekler olduğu gibi coğrafi işaretli gıdalarda şeyler de var.
Bitkiler.
Bitkiler vardır, meyveler vardır. Orada yiyeceksin. Yani mesela Karadeniz'in kokulu üzümünü ancak şey yapıyorlar, hani o şıra yapıyorlar, içiyorsun.
Ha doğru.
Rayihalı harika bir koku. Ama normalde onu ağzına attığın zaman böyle içinde cık bir şeymiş gibi patlıyor ağzından. Hiç ben mesela sevmiyorum onu. Evet, <laughs> anladın mı? Bizim hatun parmağı diye bir üzümümüz vardı. Hala var gerçi ama ona filodol diye bir ilaç attılar. Tabiatı bozuldu. Tiniyeti bozuldu üzümün yani. Ben hatta onu bir peşine düşmüştüm. Bir kere İtalya'ya gitmiştim. Dediler ki dünyada iki yerde bu üzüm yetişiyor.
Hı.
Ve İslahiye Ovası'nda, bir tane de Po Ovası'nda.
İtalya'da.
Ya çok ilginç biliyor musun? Gittim. Mesela İslahiye Ovası'nda üzümün olduğu yerde doğu tarafındaki dağ nispeten engin, alçak.
Hı. Alçak.
Batı tarafındaki dağ yüksek.
Hı.
Aynısı şeyde var. Po Ovası'nda ve orada da yetişiyor.
İtalya'da.
Hatun parmağı diyoruz biz böyle şu uzunlukta 3 tane çekirdeği var içinde.
Uzunca.
Baktığın zaman sapsarıdır. Mesela çok dayanıklı bir üzümdür. Ağzına atarsın patlar. Müthiş bir raiha, müthiş bir lezzet. İşte ama tabiatını, yerini değiştirdiğin zaman aynı neticeyi alamıyorsunuz.
E peki bunlar mesela insan ele değmeden, yani insan dokunmadan işte doğal haliyle bu kadar güzel.
Evet.
İnsan dokununca hocam?
Bu işte bela oluyor. Bizim o kadar kavga ettiğimiz, gürültü ettiğimiz, can boğazdan çıkar diye kitap yazdığımız bu. Tasarlanmış, üzerinde çalışılmış olanlar şeyini kaybediyorlar. Fıtriliğini kaybediyorlar. İlahtan gelme halini kaybediyorlar. Tasarlanmış oluyor yani. O tasarlanmış. Şimdi bu folidol diye bir ilaç kullandılar. Bunu biliyorlar bağcılar.
Hı.
Ondan sonra şeyin tabiatı bozuldu. O üzümün, eski üzüm. Şimdi şişenin az altı sönük kalmış balon gibi duruyor.
Anladın mı?
Geçen gün hocam bu ara hani devlet devamlı denetim yapıyor işte sahte bilmem ne yapan, sahte içine şunu katan falan, falan filan tahşiş yapan vesaire vesaire durumlar var ya. Bir tane adamı 5. keredir sahte baldan yakalıyorlar.
Bal.
Aynı adam. Evet, bal hocam. Ondan sonra yani adam firmayı değiştirmiş, devam etmiş. Firmayı değiştirmiş, devam etmiş. Bal yok.
Ya adam çok dürüst adammış.
Bal yok.
Çünkü ben geçmişte bir şey demişti. Biz arılara güvenmiyoruz. Çünkü artık arılar da şey yapıyorlar. Yani arılar, biz mevsimlik arılar var diyorlar ya.
Evet evet.
Biz artık arılara <laughs> güvenmiyoruz. Balığımızı kendimiz yapıyoruz.
Ama siz bir şey demiştiniz. Arıyı bozarlarsa her şeyi bozarlar demiştiniz.
Tabii arı ölürse her şey ölür.
Niye?
Arı asıl şeydir. Asıl dölleyici arıdır. Tabiatta asıl dölleyici arıdır.
Yani o ekosistemin merkezinde mi arı hocam?
Abi canım yani. Kurtları ve arıları çıkar yeryüzünde biter hayat.
Kurt yani şey, ha dağdaki kurdu.
Bayağı bildiğimiz kurt, dağdaki kurtlar. Evet.
Büyük.
Evet.
Niye?
Şeydeki kurt değil yani.
Kurt niye hocam? Arı tamam ama.
Yani işte dengeyi Cenab-ı Hak belki de mesela burada kurt ise başka bir yerde aslandır. Yani eküllahm olan hayvanlar bunlar sürekli denetleme yapıyorlar. Cenab-ı Hak nezdinde. Yani,
Aslında mantık şu galiba. Sistem var. Bu sistemin içinden siz neyi bozarsanız sistemi bozmuş oluyorsunuz.
evet. Neyi bozarsanız istersen bozulmuş olur. Ama işte dediğim tarım sisteminin ekolojik dengesi arı üzerinedir. Arı bittiğinde hayat biter.
Bu çok önemli bir şey.
Bütün döllenmeleri arılar yapar. Daha çok yani. Çünkü her şeyden bir şey topluyor. Yani özlerini topluyorlar. O özlerini toplarken de ücret olarak çiçeğin döllenme ihtiyacını giderler. Çünkü orasında burasında kendi cinsinden topladıkları erillik tohumları vardır. Onu şeye verir. Taca verir, döllenmesine sebebiyet verir.
Çiçeği.
Yani eriği de, bademi de, şunu da, bunu da dölleyen hep şeylerdir.
Arılar.
Toz da yapar tabii. Yani şey de var yani rüzgar. Rüzgar tozlanmaya müsait bir şey oldu. O tozlama ve arı.
Aslında mevzuyu istediğim yere bir şekilde getirdim hocam. Şöyle. Şimdi programı izleyen kardeşlerimiz çok oluyor. Yani şöyle izleyen şu kardeşlerimiz oluyor ama ben şöyle anladım. Onu söyleyeyim. Neyi çözdüğümü anlatayım hocam. Programa gelen misafirime göre programı devamlı izleyenler var. Yani mesela bütün programı izleyenler var. Her hafta gelene göre ayda bir izleyenler var. Ondan sonra dönüp tekrarını izleyenler var vesaire vesaire. Bunu çözdüğümü anlatmak için söyledim. Çünkü çok yerde karşılaşıyorum. Yani işte uçakta karşılaşıyorum. Biri geliyor ya geçen haftaki programınızı izledim diyor. Bir yerde oturuyoruz, orada muhakkak biri geliyor söylüyor. Geçen bu tamamen direkt sizin mesele, ya bu konuştuğumuz meseleyle alakalı diye söyleyeceğim. Birkaç tane daha var ama o mevzu açılırsa oraya girerim. Geçtiğimiz hafta sonu Beylikdüzü'nde bizim burada, ben orada oturuyorum. Bizim bir kardeşimiz var. Sağ olsun bir dükkan açtı. Kanatçı dükkanı açtı.
O da başka bir mevzu da. Kanatçı tavukçu meselesi biraz sıkıntılı iş diye siz söylemiştiniz.
Evet.
Neyse sağ olsun bir kahvaltı yapalım abi dedi. Oraya da bir esnaf arkadaş gelmiş. Ben tanımıyorum yani ama o ben geleceğim diye gelmiş. Yani benimle konuşmak için, bunları anlatmak için gelmiş. Dondurma imalatçısıymış hocam. Dondurma imal ediyoruz biz diyor. Uzunca bir zamandır diyor ben bunu yapıyorum. Aslında ben kuyumculuk da yaptım ama diyor. Çok da güzel para var o işte diyor. Kuyumcusun, zarar etmiyorsun falan. Ama diyor ben hani şunu düşündüm diyor. Bundan başka benim hani üretim yapacak bir şey yapmam lazım diye düşündüm diyor.
Evet.
Yıllardır dondurma üretiyorum. Ama şöyle bir şey farkındayım diyor. Ben diyor yapabileceğimin en iyisini yapıyorum. En doğalıyla yapmaya çalışıyorum. Çünkü ben diyor şuna inandım. Ben bu işi yapan biri olarak, yani gıda üreticisi biri olarak insanlara helal olmayan, yani helal olmayan sizin o anlattığınız bütün çerçevede. Yani helal olmayan derken illa parayı gasp etti demek değil. Yani onu demek için değil bu. Yanlış bir malzeme koyarsam da diyor bu. Yaparsam ben bu insanları bozuyorum.
Aynen öyle.
Ama şöyle bir şey dedi bana. Ya lütfen bunu programda konuşsanız, sizler konuşsanız olmaz mı? Her yerde bizim gibi bunu dert eden esnaf var. Her mahalleye gitseniz bulursunuz. Ama hiç kimse bahsetmiyor diye biz yoğuz zannediyorlar. Daha az para kazanıyoruz ama insanların bu içine koyduğu maddeyle fıtratını bozmayı ben istemiyorum diyor.
Tamam. Ben de şunu söylemiştim. Belki 10 sene önce ilk defa söyledim. Bu vakitte, bu çağda mümine helal ve fıtri gıda hazırlayanlar Hazreti Peygamber'in zamanında olup Hendek Savaşı'na katılmış gibi sevap alacak.
Hı hı. Hı hı.
Ben de bunu söylüyorum. Benim replik sözüm bu, beylik sözümdür. Yani bugün insana, mümine helal gıda vermek için çabalayanlar o dönemde Resulullah'ın yanında bulunup da şeye katılmış, Bedir Savaşı'na katılmış gibi kıymetli bir iş yapıyorlar.
Hı. O kadar önemli.
Çünkü o kadar önemli. Çünkü fıtrat bozuluyor. Fıtrat bozuldu. Günlerin sonunda Hazreti Davud'a ait bir söz var. Diyor ki günlerin sonunda insanlar gıdalarıyla vurulacaklar. Yedikleriyle vurulacaklar. Pavlos da diyor ki günlerin sonunda müminlerin, yani Allah'a inananların yiyebilecekleri dağ başındaki otlardan başka bir şey kalmaz. Dağ başındaki otlardan başka müminin yiyebileceği el değmemiş, dokunulmamış, fıtratı bozulmamış bir şey kalmayacaktır.
Hı.
Yani esasında Mesih'in temel görevlerinden bir tanesi de domuzu öldürmektir. Domuz öldürmek tam da budur. Yani böyle insanın gıdasına, yaratılışına, fıtratına domuzca müdahale edip onun gıdasını bozan, yani tabiatını, fıtratını bozan, ademiyetten çıkarmaya çalışan domuz niyetli ve domuzların yok edilmesi.
Hı.
Bunun anlamı şudur ki insan yeniden fıtri gıdaya dönecektir. Bu bu kadar devam etmez. Bak zaten inkarcılığın zirveye çıktı, gayri insani hareketler zirveye çıktı. Cinsiyet bitti ya. Yani mesela ben bazen görüyorum ya hep genç kızlar efendim işte orası burasını açmışlar.
Yani ilgi görmesi lazım.
Doğru.
Hiç kimse bakmıyor. Hiç kimse ilgilenmiyor. Neden? Çünkü erkekte de o cevher kalmadı. O güç kalmadı. Yani tabii yani şöyle çok amiyane söyleyeyim.
Bu da yediği şeyler yüzünden. Hı.
Erkekte şehvet yok. Esasında öbüründe de kalmadı. Enteresan bir dejenerasyon yaşanıyor. Yani fıtrat bozulması var. Karga kediyi tırmıyor. Kedi köpeği, köpek kediden kaçıyor. Fare de kediyi tırmıyor. Böyle bir hale gelmiş.
Evet.
Bu cibiliyet bozulmasıdır. Yani bu insan hayvanların işte yakınlaşması falan diye bakılıyor ama öyle değildir. Bu bir cibiliyet bozulmasıdır. Her şey kendi mihverinden çıkmış durumdadır. O yüzden eşyayı yeniden mihverine oturtmak gerekiyor. Hatta mesela Bediüzzaman Hazretleri diyor ki kadın evinden uçuruldu, derhal yuvasına döndürülmelidir. Ama biz bunu şöyle anlıyoruz. Kadın dışarı çıkmaz. Yok öyle bir şey. Çünkü başka birçok yerlerde var. Diyor ki bir zıpırın, yani ben kelimeyi ben kullanıyorum. Böyle hadisenin kıymetini bilmeyecek bir kocanın tasallutunu çekmektense köylü kadınlar gibi çalışıp kendi emeğini çıkar.
Hı.
Bunu da söylüyor. Yani dolayısıyla kadın çalışmasın.
Bunu söyleyen biri eve hapsetmez tabii ki.
Hepsi eve hapsetmek niyetiyle söylemiyor. Söylediği ne? Kadın tekrar fıtri görevine gelsin. Fıtri kişiliğine gelsin. Yani çocuk doğurmaktan, birisinin karısı olmaktan utanmayacak hale gelmesi lazım. Ama gıdalarla her şey yerinden oynatıldı. Yerlerinden oynatıldı. Kadın kendisini hiç de kadın gibi hissetmiyor.
O zaman hadi biraz böyle ortasına doğru götüreyim meseleyi, mevzunu.
Erkek de erkek gibi değil.
Tam mevzunun ortasına geliyor.
Tamam. Hatta
Hocam piyasaya bakıyoruz o zaman şimdi. Çıkıyoruz dışarıya. Ya çıkma dışarıya. Zaten aha şu eline aldığın zaman bunun içinde baktığında o Instagram'a bilmem nereye neyse yani sosyal medyada zaten karşına çıkanların çoğu bu ve bunun para ettiğini düşünüyorlar. Ayrı bir şey ama sokağa çık, dışarıya çık, piyasaya çık işte ne diyorlarsa adına, ne denirse. Çıktığın zaman gördüğün şey, tamam bilerek ortadan konuşalım dedim. Erkek olmayan erkekler yani her haliyle ve bunu inkar etmeyen, bunu söylemekten de hiç çekinmeyen, kadın olmayan kadınlar. Yani nerede cinsiyet değiştirme artık zannederim yasal bir durum, bilmiyorum yani ama ortada bu kadar olduklarına göre herhangi bir şey yok. Sebep bu mu yani?
şimdi bir hadis-i şerif var. Günlerin sonunda ya kıyamete doğru veya günlerin sonunda her bir kadına, her bir erkeğe 40 kadın düşecek deniyor.
Hı. Hı.
Ben şöyle abi o rivayetlerde de zaten işte çok büyük savaşlar olacak, erkekler ölecek, işte erkekler az kalacak da kadınlar işte mecbur kalacak gibi anlatılıyordu.
Doğru. O günün adamları da tamamen böyle anlamışlar.
Öyle diyorlardı. Ama bugün öyle değil. Yani 40 erkekten bir tanesi tam da kadınların itibar edeceği veya o kendisini güvende hissedebileceği bir erkek.
Erkek. Erkek gibi oluyor.
Yani normalde kocalık dediğin şey kavvamdır. Cenab-ı Hak diyor ki "Ar-ricalu kavvamuna alen nisai."
Hı.
Kadının dayanacağı, güvenebileceği ve yani kendisini güvende hissedebilecek manevi bir ortam var etmesidir. Erkek budur.
Hı hı hı.
Kavvam dediğimiz budur. Yani böyle maçoluk yapmak, bağırmak, çağırmak, döverim, şunu yaparım değil. Öyle doğal bir, evet, dağ gibi işte, dağ gibi duran insan.
Yine mevzu dağydı yani en başta. Dağ gibi duran biri yani.
Erkek kalmadığı için <coughs> bir tek erkeğe bir yön o kadınlık hissi olan şey onlara yönelecekler yani. Yani dejenerasyon esasında erkekte daha fazladır.
Hı.
Yani her 40 erkekten bir tanesi ancak güvenilebilecek nitelikte güçlüdür, sağlamdır veya kavvamdır. Ve onu da kadının eril dişilik özü hissediyor. Yani bu böyle yakışıklık falan ondan bahsetmiyorum. Bu bir fıtrat şeyidir.
Hı hı hı.
Yani hani yöneticilik de bir kimyadır. O erillik de bir öz ve bir kimyadır. Bunu
Yani adam yakışıklı olmasıyla alakası yok bu eril halin.
hiç. Evet, bu dişilik özü onu tanır.
O hissiyat yani.
Onunla kendisini güvende hisseder. Her türlü şeyi riski göze alır onunla beraber olmak için. Yani bu enteresan bir yapıdır. İşte er-ricalu kavvamuna diyor ya, kavvam dediğimiz güvenilebilir. Ama bugünün insanları mesela diyelim güveniyorsun, geliyor omuzunu başını koyuyor omzuna. Yorulduğu zaman omuzu oradan çekiyor. Kadın bir bakıyor ki başı boşlukta kalmış. Yani <laughs> maalesef işte esasında bunları ben anlatıp duruyorum ama bunların hepsinin başlangıcı şey olmayan, fıtri olmayan gıdalardır. Gıdaya atılan ilaçlardır. Veya onlara yüklenen hormonlardır. Birçok şey gıda mesela çaprazlama ile yeni bir misyondan başka bir hale getiriliyorlar. Bunların hiçbirisi ilahi değildir. O yüzden mesela Cenab-ı Hak ezelde bir şey nasıl yaratmış? Bunun dışına taşırılmış her bir şey ma uhille bihi li gayrillah kapsamına girer ve bir tür haramdır.
Hı.
Çünkü Allah ezelde turuncu yarattı.
Hı.
Portakalı yaratmadı.
Hı hı hı.
Portakal sonradan bizim kendi nefsimiz ve çıkarımız için işte ma uhille bihi li gayrillah dediğimiz mesele, yani Allah'tan başkası adına bir şeyin uhille edilmesi, tabiatının dönüştürülmesi.
Evet.
Bunlar çoğaldıkça bu gıdalar, yediğimiz o tür gıdalar çoğaldıkça bir de güç, kuvvet düşer.